Şu kazma var ya, 1983 senesinde 170 yaşında bana, 173 yaşında bana geldi.
Yayık gibi sallar. Muhlamanın yayladaki merkezindeyiz.
Yürümeye çalışacağız. Yine hava bozuk ama mümkün olduğunca ilerleyeceğiz. Hüseyin Hocam, burası neresiydi?
Burası öküz yatağı.
Sadece bıçağı göstermek, elindeki çekme bıçağını. Ama konu sizin matematiğe döndü.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Öner. Bugün neredeyiz? Rize'deyiz arkadaşlar. Rize'nin Kavrun Yaylası'ndayız. Ultima Doğa Sporları ile birlikte buraya geldik ve kampımızı aşağıya attık. Buradan çeşitli yaylalarla devam edip Kaçkarlar zirve yapmayı planlıyoruz arkadaşlar. Sizi harika görüntüler bekliyor. Bizi izlemeye devam edin. Kavrun Yaylası'na geldik. Müthiş bir sis var. Ekip arkadaşlarımız burada. Ne yapıyorsun? Bak bakalım. Evet, siparişiniz nedir? <laughs> Ya efsanesin sen ya. Ne istiyorsun? Sen en çok karpuz mu seviyorsun? He? Seni biz çok sevdik. Kavrun Yaylası'nda kaldığımız yer burası. Şahin Kafe ve Restorant'ta ve pansiyonun olduğu yerde kalıyoruz. Çok güzel bir manzarası ve yeri var. İneklerle iç içe. Şöyle biraz etrafı göstereyim. Aşırı derecede bir sis var.
Çadırlar ve kamp alanı burası. Ne yapıyorsun?
Şu kazma var ya, 1983 senesinde 170 yaşında bana, 173 yaşında bana geldi. Avustralyalı bir profesörün dedesine aitmiş bu. 1.60 boyunda bir adamınmış bu. Yani araştırmaya göre o. Yani onu da bak buralarında ayrıyetten şeyleri var, damgaları var bak. Buralarında damgaları var. Tabii biz okuyacak şeyimiz yok. Alexander isminde bir profesör.
Bakayım dedi.
83 senesinde zirveden inerken bunlar hepsi ipteydiler. 9 kişi ipteydiler. İpte olmayan bir benle, bir de Kristin isminde bir kız vardı, İngiliz. O ipte değildik. Ben zaten hiçbir zaman 12 sene rehberlik yaptım. Hiç zaten ipe bağlanmadım. İpi de zaten kullanmadım. Hiçbir zaman. Ve buzuldan aşağı, kuzey yakadan aşağı inerken bununla düştü. En önde Vittoria isminde bir avukat vardı. 96 yaşında. En yaşlıları. Düştü. Düşer düşmez o bilere çekmeye başladı. Bizim tercüman rehberimiz en arkada ipte bağlı. Şimdi ben o aşamada ben düşünüyorum. Bu emniyet kemeri benim kolumdaydı. Bak. Bu emniyet kemeri benim kolumdaydı. Ben o ipe nasıl sardım? O ipin üstüne nasıl oturdum? Onu hiç hatırlamıyorum. Ama iki sefer sarmışım. İp burada takılmış kalmış. Üzerinde ortalama 100 metre sürüklendik. Sırtımı çevirdim, kayaya vuracaktı sırtım. Sırtımı çevirdim, ayaklarımı karşı verdim. Bu diz kapaklarım göğsüme yapıştı.
Ortalama 10 dakika, 10 dakika sonra hiç Türkçe bilmeyen Alexander, profesör olan, dedi ki Halit bir bak ki Erşan öldü mü sağ mı? Ağlar mısın güler misin? Hiçbir kelime Türkçe bilmiyor. Bir baktım Erşan abinin kafa böyle yarılmış. Erşan dediğim Ankaralı bir tercüman rehberimiz, İsviçre'de oturuyor. Nişanlısı Kristin de İngiliz. Bunu çıkardım yukarı, kayaların arasına sıkıştırdım. Halatı buradan gerdim. Erşan abiyi çektim yanına. Ben esas manzara görmedim o aşamada. Meğerse kalça olduğu gibi yarılmış. Bu diz kapağında hafif bir sıyrıklar var. O önemli değil. Şimdi Alexander Erşan abinin kafasını pansuman ediyor. Kristin'e dedim ki anlatmasın bunu, hiç fark ettirmedim. Pansumanını al da sen de profesörün yüzünü temizle. Kan değil de bembeyaz yağ akıyor. Bu kafa tamamen yarılmış böyle. Dedi ki ya bir dur da dedi bakayım, yani İngilizce söylüyor. Bir dur bakayım diyor. Evvel bir Erşan'ı bir temizle. Ben diyor yüzümdeki teri alıyorum diyor. Anlatmadan. Ve gece saat 4.30'da kampa indik. Kaldık oralarda, karanlıklarda, zindan gibi karanlık, burnunun ucunu göremiyorsun. Öyle bir sis gelmiş. Kampa indik. Halbuki ben o olay olmadan evvel 5 el ateş ettim dağa ki yankı yapsın, biz sıkıntıda olduğumuzu şirketin ortağı duysun gelsin amacıyla. O da gelmedi. Mersinli bir Muzaffer Ergez isminde bir adam. Geldik kampa. Kampa gelecek yolu kaybettim ben. Bak yolun insan olduğum halde yolu kaybettim. Kamptan aşağı arka taraftan dönerek geldik. Kampın tam karşısına taşı görünce ben uyandım. Dedim Kristin sen burada otur. Erşan'ın boynundaki düdüğü çıkardım. Onun boynuna taktım. Ben çaldım, cevap vereceksin. Birine verip birine vermemek yok. Ben tüt tüt cevap vereceksin bana. Geldim kampa. Kampta da bakalım bir bağırdım. Herkes sandım dersen ki kibrit elinde bekliyor kampta lüküsler yakma. Yani kamp öyle naletay bir kamp değil. 15 yıllık bir kamp. Lüküsünde, yemeğinden bilmem sana sonra tenceresinin her şeysi mevcut. Özellikle yemekhane var, özellikle şey var, gazino var.
Anasının, Kristin'in annesi de orada ekibin içinde. Dedim ki sen bunu al, çala çala git dedim. Tamam dedi. Lucas'ı aldı gittiler. Geride ben Erşen abiyi kaptım. Üç kişi kalmışlar geride. Üçü de yaşlı kadınlar. Aldım elime. Yer misin yemez. Onu güzel bir hallettim orada ben. Kristin geldi. Kristin de bu sefer saldırdı. O da güzel bir halletti. Sıra anasına geldi. O da aynısını etti. Sabahtan ben kalktım. Güneş de tatlı bir güneş de olmuş böyle ama. Yani doyum olmuyor. Çadırın kapısında yattım. Matımı serdim, orada yattım. Bir uyandım geri ki çadırla benim aramda yastık olmuş dolar. Bunu da üzerine koymuşlar. Alexander da bunu üzerine koymuş. Yani rüzgar dolarla uçurmasın diye. Kalktım dedim ki bunu kimdi? Erşen abi dedi ki o kazma bundan sonra senin. 1983, 173 yaşında bana geldi. Ve İstanbul'dan bir arkadaşım geldi. Dedi ki bunun dedi emniyet kemerini değiştiriyor. Bende orijinali var. Dedim hayır. Bu orijinal burada duracak. Halen de duruyor. Gelen de bilen bilmeyene söylüyor. Gelen kazmanın yanına geçiyor. Olduk en aşağı 200 yaşında oldu. 190 civarında 200 yaşında oldu. Ben şimdiye kadar sakladım. Bundan sonra çocuklarım saklasın.
Çocukların dağcı mı?
He?
Çocuklar dağcı mı?
Benim bu oğlan ile büyük oğlan üç sefer tırmandılar. Kız bana illa yalvardı ki baba beraber yavaş yavaş gidelim dedi. Gönül istiyor ama kalp istemiyor. Anladın mı?
Ona usulüyle gelin bu yana gelin.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz.
Bilet kestin mi? Kaç para topladın getir. Ne altına benzer ne hiçbir şeye benzer. Öyle olurdu ki 1981'den 89 senesine kadar ben öyle gün oldu ki her gün çıktığım gün oldu. Aşağı inerken derim ki öyle tatlı uyku basardı ki yorgunluktan derim ki keşke aşağı insem kimse olmasa da bir uyusam. Ama gene uyuyamazdım. Aşağı inerim, çay içerken bir taşım vardı böyle. O taşa böyle sırtımı dayatırım, hem dağı seyrederim hem çay içerim. O spordan evvel bir sevda, başka hiçbir şey değil.
Mavi çemem, geldim ama bilemem.
Heveseme mama, heveseme mama. Şimdi de vazgeçemem, şimdi de vazgeçemem. Oy oy yapıyorsunuz. Oy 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 oy. Haydi haydi. Hey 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 hey. Gel çıkalım dağlara, gel çıkalım dağlara. Dağlar olsun evimiz, dağlar olsun evimiz. Her olmadan bir yaprak, her olmadan yaprak. Olsun kelemi dolu, olsun kelemi dolu. Yayık gibi sallar. Dikkat et. Şaşırma. Geliyor. Hakem. Allah beraber. Ay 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 ay.
Söyle abi sen buranın yerini de söyle.
Yalçın Şahin.
Buranın ismi ne abi?
Yukarı Kavrun Yaylası. Şahin Kafe'deyiz.
Tamamdır.
Muhlamanın yayladaki merkezindeyiz. Muhlama demek yayla yağı, yayla peyniri, hafif beyaz un. Diyeceksin ki neden hafif beyaz un? Yayla yağı çığ yağı olduğu için hafif ağır tadı olur. O yüzden o ağır tadı alsın diye hafif beyaz un koyduğumuz zaman daha lezzet veriyor. Esas muhlama, yıllar önceki bizim büyüdüğümüz zamanki muhlama, ticari olmayan muhlama, şu peynir yağ. Yağı eritirsen, peyniri dökersen, ekmeğe batırır yersin. Olay budur. Ha, mıhlama diyorlar. Mıhlama marangozlar olur. Alırsın, tak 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 muhlarsın. Kuymak dersen kaymakla yapılır. Kuymak dediğiniz şey kaymağı dökersin, kaynatırsın, hafif mısırını döker, karıştırırsın, peynir atarsın, oldu kuymak. Bunu yapar, yumurta yapar, bir de yumurta kırdığın zaman bu sefer lezzeti yumurta olduğu için kargana olur.
Yani sana saymaya kalkarsam 22 çeşit türü yağ ile peynirin karışımından lezzet çıkar ortaya. Kuymak denir, kaymak denir, ne bileyim muhlama denir, yani işte karhana denir, çilbur denir, hoşmeri denir, bilmem hepsi 22 çeşite bölünür. Bizim buradaki yaptığımız bu. Yediğin zaman lezzetinin kararını orada sen çek de söyle.
Tamam.
Devamını sen de yap.
Teşekkür ederiz abi. Buraya geldikleri zaman konaklama yapabiliyorlar mı? Onu da söyle.
Var. Konaklamamız var. Konaklamada sıkıntımız yok.
Tamam. Teşekkür ederiz abi.
Oldu.
Kahvaltımızı yaptığımız yer burası. Yoğun sis ve yağmur var. Bakalım bugün nasıl geçecek. Ahmet abi.
Evet abi.
Evet. Nasıl fikirler, nasıl burası hakkında?
Fikirlerimiz gayet güzel, olumlu yönde. Hani hava daha güzel olsaydı daha iyi olurdu ama eldeki imkanlar bu.
Evet, sizden alalım.
Doğaya saygı duyuyoruz.
Biz de aynı şekilde hiçbir yer göremedik sisten dolayı ama güzel tabii ki havası.
Ama önemli olan doğada olmak değil mi? Evet sevgili dostlar, Ultima Doğa Sporları Derneği ile birlikte yürüyüşümüze başladık. Hava koşulları pek elverişli değil ama sıkıldığımız için artık yürümeye karar verdik. Yanımda Erkan var. <laughs> Erkan, neler bekliyor bizi?
Merhaba. Vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Sürprizlerle dolu bir yürüyüş. Sis, yağmur içerisinde gidiyoruz. Bir iki tane Mezovit Gölü, Deniz Gölü'nü görüp geri dönmeyi planlıyoruz. Tamamen keyfimize ve enerjimize bağlı bir yürüyüş olacak. Keyif alacağız işte, bakalım.
Evet, elimizden geldiğince size bunları yansıtmaya çalışacağız.
Çay... He.
Bakalım, drone uçurmaya çalışacağım ama bu havada bakalım biz geri gelebileceğiz mi? Drone'u uçurmayı bırak. <laughs> Aynen.
Drone olmaz bu havada.
Şöyle de etrafı gösteriyorum size. Ve bu şekilde devam ediyoruz.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar, normalde Kaçkarlar zirve yapmayı planlıyorduk. Ama maalesef sis ve yoğun yağış nedeniyle onu iptal etmek zorunda kaldık. Kavrun Yaylası'ndan Mezovit Yaylası'na doğru yürümeye çalışacağız. Yine hava bozuk ama mümkün olduğunca ilerleyeceğiz ve kamp alanımıza tekrardan geri dönmeye çalışacağız. Ne yapıyorsunuz? He? Gel. <laughs> Gel, yalayacağım mı bunu? He? He? Gel. <laughs> Gel. <laughs> Evet, Kaçkar yazısı var. Şurada baba denilen işaretler var. Bu işaretleri takip edip oraya doğru ilerleyebilirsiniz. Arkadaşlarımız arkada geliyorlar. Şimdi şöyle gösteriyorum. Şurada bir kapı var. Kapıdan geçeceğiz. Yağmur da biraz şiddetini arttırıyor ama oraya doğru ilerleyeceğiz.
Baksana hareketli bir şey yani. Ha. Evet.
Aman kanki bak, ters bakma bize.
Sakın ha, yaklaşmayın ha, şakası yok.
Evet, yolumuza bir tane bekçi çıktı. Boğa arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi hep beraber böyle toplanalım da o şimdi bize...
Evet, doğada böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Onun mekanı olduğu için ona biraz şey yapıyoruz. Bakın karşıya geçecek şimdi. Kanki görüşürüz. Dikkat et kendine. Bir dahaki yürüyüşte görüşmek üzere. Maalesef kötü hava koşullarından dolayı göle ve yaylaya ulaşamadık. Dönüşe geçiyoruz. Riske atmak istemedik. Şimdi ekiple birlikte bir gösteriyorum, dönüşe geçtik. Çok fazla sis ve yağmur var. Aç kapıyı bezirgenbaşı. Hüseyin hocam, burası neresiydi?
Burası öküz yatağı.
Öküz yatağı. İlginç bir şekilde burayı kapatınca öküzler geçmiyormuş arkadaşlar. Hüseyin Hoca da rehberimiz. Dönüşe geçtik. Gerçekten ilginç bir şey.
Yağmur devam ediyor. İniş rotamız bu şekilde.
İstediğim şey aslında <laughs> sadece bıçağı göstermekti. Elimdeki çekme bıçağını. Ama konu sizin matematiğe döndü. Ama tabii her şeyin bir kimyası var. Tabiatta fizik kuralları vardır. Matematik zaten uygulandığı zaman, yapıldığı zaman akılda daha çok kalır. Onunla ilgili bir de örnek vereyim. Cehennemdere Kanyonu'na gitmiştik üniversite yıllarımızda. Kanyonun yüksekliğini ölçebilmek için matematikte öğrendiğimiz bir formülü uygulamıştık orada. Düşey atış formülü. 1 bölü 2 GT kare formülünden süresini hesaplayarak düşme süresini 1 bölü 2 G yerçekimi ivmesinde 10 olarak onun karesi T uçuş süresinde yerine koyduğunuz zaman yüksekliği aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Yani bilim tabiatta uygulandığı zaman, yerinde uygulandığı zaman daha iyi tabii ki, daha uygun, daha akla, mantığa yatıyor. Ve icatlarınız da zaten tabiatta gördüğünüz geometrik şekillerle, hayvanların yapılarıyla yaptığınız vakit demek ki tabiatla bağımızın olması gerektiğini işareti bunlardı. Bilim sadece şehirde bina yaparak ya da arabalar icat ederek, makineler yaparak değil, onların tabiatla olan bağını kurmakla olmalı.
Teşekkür ederiz.
Hepinize başarılar diliyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil. Bu da böyle. Yalçın burayı da düzelteyim de ele batmasın.
Evet, kampımızı topladık. Kavrun Yaylası'ndan dönüşe geçtik. Böyle bir kamp yükü ve kalabalık var. Ayder Yaylası'ndayız. Yağmur etkisini devam ettiriyor. Şöyle size göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Kaçkar zirve planlıyorduk ama Kaçkar zirveyi yapamadık. Ultima Doğa Sporları ile birlikte Kavrun Yaylası'nda kaldık ve çeşitli yerler gezip gezimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.